Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Hunger Games oynayacağız. Hunger Games üçüncü bölüm veya ikinci bölüm. Evet, kit alalım gidip biz. Kit nerede olduğu bilmiyorum. Galiba şuralardaydı. Bir gidelim bakalım kitler neredeymiş. Kitlerin çok nerede olduklarını bilmiyorum ama kitler en son aşağıda diye hatırlıyordum. Bir bakalım kitler nerede. Çünkü ben kendime kit aldığım için. Heh, bakın buradalar işte. Kit. Kendime kit alacağım ve biz nereden gidiyoruz? Kit almak için. Onu bilmiyorum da. Bu kız nereden gitmiş kitleri bilmiyorum. Suya atlayarak gidelim. Hani suya atlayarak gitmiş. Şu V I P çok şanslı ama biz kayıtlıyız, V I P değiliz. Şöyle bir geçelim. Assassin kit var. Oh, suya, su, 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 suya. Suya düşüyordum. Ee, Tankin, Teleporter, Brawler, Creeper, Kaptan. Bu ne kit ya? Şu kit bilmiyorum ama Midas kit benim çok dikkatimi çekti. Ama benim en çok çeken Assassin var. Ve de Teleporter, aynen Teleporter yapalım. Teleporter kit aldım. Şimdi dönelim geri. Yoksa biz burada çürüyeceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz. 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 Ef- Efendim. Tamam. Tamam. Şu. Tamam ses. Devam edelim. Biz lobiye dönelim geri. Kitimizi aldık. Teleporter. Şimdi girelim Hunger Games'e. Girdim. kırk beş saniyede geldik. Çok iyi bir zaman. İlk kez iyi zamanı ve herkes kayıtlı diye düşünüyorum. Değilmiş. Şöyle oturalım. Yastığıma yaslanayım ben. Neyse. Hep şey var. V I P var. İki V I P ve kayıtsızlar var bakalım. beş, üç veya dört kayıtlı. Karakterimi şöyle yaptım. Batuhan Çelik. Kendime karakter bulamadım. Ne yapayım? Dur, benim kitim yok. Abicim kitimi vermiyor ya. Gitmiş adama vermiş, bana vermiyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bu terbiyesiz kelimesi kullandım. Hep kullandığı bir kelimedir. Gerçekten şöyle şöyle. Ya ben şu karakterleri öldüreyim. Üstüme bir şey alamadım. Kaç kaç.
David'de ben kanka olacağım. O David. Kim kankamı kaçırıyor? Ha? Zil çaldı bizim. Abla kapı Jackson. Şöyle bakın V I P'ler var. Tane açıklamayı onun gördüm. Öldüm. Ya herkes tarafından öldürüyorum ya. Kit verdim. Bilmiyorum işte kit vermiştir de. Versin diye olur. Çünkü bana artık kit lazım. Kitsiz oynayamıyorum da. Kayıtlıyım ki ben zaten. No map login. Dur biz login de yapalım. Bu arada şifre kafada. Benim kafam şifre. Da. Heh, bir bakalım. Bize yine bir haber yazalım. Çünkü Afacan Kral Quest değil. Wow. on beş saniyede düştüm. Bu arada pek çok pek çok oynamışlığım var yani. Hiç oynamadım değilim. Pek çok oynadım ama. Diyelim yirmi kere falan oynamışım ben bu. Şu kılıcı kaçırmayalım. Zaten tek şansım o. Çünkü ben kılıçları çok seviyorum. Canım kılıç. Şu yollarda bir isteyirse. Oho ben öndeyim mi? Anla. Chest vardı, onu kaçırdı. Şöyle baban geldi bu arada. Şöyle. Benimden çıkar mı lan bir şey? Şu chest dikkatimi çok çekti. Of. Au. Ben kaynamadan önce bir kaçayım. Yemeğimi alayım, kuru patatesimi.
Ayakkabıyı. Çünkü kuru kalacağım. İp gelmeden ben tırmansam iyi olur. Çünkü ipler işi bitiriyor. Biz de çıkalım devamımızı. Şöyle bir deathmatch'e kalsak iyi olur. Chest lazım. Ana. Yılbaşı chest'i. İlk kez. Köprü var. Şöyle geçelim mi? Biraz da korktum ha düşeceğim. Chest bulmaya çalışıyorum ama pek çok chest bulmuyorum. Ha, kimse çıkmadı, iyi ya. Şanslıymışım. Teleporta çıktı olan teleporta çıktı olan ben bir lafım geri alıyorum ki. Güzel. Chest. Bugün her yerde chest buluyorum. Vay bak, bu iyi oldu işte. Lapislerim ben bunu. Benim mağaraya kimse çıkmadı yani. Çok iyi. Kimse falan gelmedi. Bu iyi oldu. İşte orası zor bir yer. Burayı nasıl yap? İşte bu. Varlığımı bilmiyorsunuz. Varlıksız, isimsiz. Bir varlık. Bir Minecraft kanalı var ama adını unuttum. Varlıksız isimsiz geldi. Şöyle atlayalım buradan da. Buradan oraya atlayalım ben. Ben sıkı yerlerde atlıyorum. Artık en iyi chest bulma yerlerinde. Lan yemek. Lan bu arada pantolon çıkıyor. Bıktım yani. Yemek yemek. Tahta çık. Chest and friend friend. Bak bu iyi. Şimdi ben çok iyi oldum. Yani Yukarıya çıkmam lazım.
Aha. V I P var orada Allah'tan. Orada da V I P geziyor. Ne yapacağım, ne yapacağım? Bak burada da chest varmış. Eğileceğim. Orada da gitti o. Onun, onun demir şeyi. Çünkü ben bitirir o beni. Diamondlara bakıyorum. Adam soyar bu iş. Soyar derken bu işte beni bitirir. Adama bak, bana bak. Adam adam zırhma var, bana da diamond şeydi. Ha yerden bir yere at. Benim parkur performansım çok. Au. Ses duydum. Şuraya saklan, şuraya saklan. Deathmatch'a iki dakika var. Uh-oh. Şuraya tamam diyeceğim. Orada da cesaret yapmam. Adam çok oralara bakmıyor ki. Açsın.
Aa, öldüm. İyi de yani bir tur daha yapalım sonra kapatalım ben. Şöyle bir geçelim. Evet, çok iyi dayandık yani. Üstünde bir var ya ayakkabılık vardı. Onu dayandım. Yuh. Türk, Türk olsa oynayacağım ama ha. Hemen çek. on beş saniyede geldim ama. Bana afacağım bir şey ver. Adam gibi bir şey vermiyor. Ha, adam gibi bunları buldum. Gerçi adam gibi ilk kez bunları buldum. Domuz yer. Domuz havucu. Çünkü domuz domuzluk. Ben kaçmayı da kolay değişiyor. Ya da değişmiyor. Nasıl ya? Saçmalık. Herkes Ender Dragon takmış kaldı. Bilsem. Bana kartopu attı, beni geri çek. Ben de onu geri çekeceğim. Hmm. Hmm. Burada videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve Magic Oyuncak kanalına abone olmayı unutmayın. Minecraft Evi ve Furkan abiye ve Ersin Çakı'ya abone olmayı unutmayın. Onlar da onlara da bana abone olursanız çok sevinirim. Güle güle.